Otorapor YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz hepimizin çok merak ettiği bir konu. Akaryakıt fiyatları nasıl belirleniyor? Son zamanlarda ülkemizin ve dünyanın gündeminde fazlasıyla yer alan ve deyim yerinde ise ekonominin en önemli faktörlerinden bir tanesi olan akaryakıt fiyatları birden fazla etkenin sonucunda oluşuyor. Özellikle ülkemizde akaryakıt fiyatlarında yaşanan ani dalgalanmalar bu fiyatların nasıl oluştuğuna dair merakları da beraberinde getirmişti. Nasıl oluyor da bir gün iniyor, bir gün hiç inmiyor da hep çıkıyor ama bazen iniyor. Neye göre değişiyor bu akaryakıt fiyatları? İşte şimdi bu akaryakıt fiyatlarının nasıl oluştuğuna gelin hep beraber bakalım. Ülkemizde tüketiciye sunulan akaryakıt fiyatlarının oluşması aslında dünyadaki petrol piyasasının fiyatlarıyla doğrudan bağlantılı. Yani Brent petrol fiyatlarında yaşanacak herhangi bir değişim ülkemizdeki akaryakıt fiyatlarının artmasına ya da azalmasına neden olabilir. Dolayısıyla Brent petrol fiyatının etkisi oldukça önemli. Ama akaryakıt fiyatlarının oluşmasında lojistik maliyetler, vergi oranları, döviz kuru gibi diğer etkenler de etkili olduğu için Brent petrol fiyatlarındaki değişimin her zaman tüketiciye satış fiyatına eş zamanlı etki etmesi beklenmemeli. Yani örneğin Brent petrol fiyatında bir düşüş yaşanması ülkemizde hemen akaryakıt fiyatlarına direkt olarak düşüş yaşanacağı anlamına gelmiyor. Özellikle petrolün ülkemizde ithal bir mal olarak kullanılması döviz kurunda yaşanan artışın ya da düşüşün de petrol fiyatına direkt olarak etki etmesine sebep oluyor. Global ve ekonomik faktörlere ek olarak ülkemizde petrol fiyatlarının oluşmasına etki eden 3 farklı süreç bulunuyor aslında. Bunlardan ilki rafineri satış fiyatının oluşumu. Bu birinci aşamada petrol rafineriden geçiyor. Sonrasında özel tüketim vergisi, ÖTV ve enerji piyasası düzenleme kurumu payı petrol fiyatlarına ekleniyor ve rafineri satış fiyatı ortaya çıkıyor. Ondan sonra ikinci aşama, ikinci aşamadaysa akaryakıt depo satış fiyatının belirlenmesi. Rafineriden çıkan yakıt dağıtıcı firma tarafından satın alınıyor ve depolanıyor. Dağıtıcı firma hizmet ücretini ve kar fiyatını ekleyerek satışa sunuyor ve bu şekilde depo satış fiyatı oluşmuş oluyor. Üçüncü bölüm, bizi ilgilendiren bölüm, akaryakıt pompa satış fiyatının belirlenmesi. Bütün bunların üzerine ek, akaryakıt istasyonları dağıtıcı firmalardan akaryakıtı satın alıyor. Lojistik ve işletme maliyetleri depo satış fiyatına ekleniyor ve akaryakıt istasyonları tavsiye edilen satış fiyatına baz alarak kar elde edebilecek şekilde nihai tüketiciye satışını gerçekleştiriyor. İşte tüm bu yolculuklardan geçen petrol bize bu şekilde ulaşıyor ve petrol fiyatları, benzin fiyatları bu şekilde belirleniyor. Otomobiller hakkında tüm merak edilenler, en son gelişmeler ve otomobil gündemi hakkında her şeyden haberdar olmak için Otorapor YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.